Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Faruk Games'lere. Bugün sizlerle beraber Mirror's Edge'in son bölümünü oynayacağız. Kurtardım. Tuttum seni kardeşim. Bu arada bok gibi oyundu. Bok gibi bir oyunun son bölümü. Eğer almayı falan düşünüyorsunuz ya da aldıysanız hemen hemen iade edin. Böyle gıcık, böyle lanet olası bir oyun olamaz. Ve bok gibi bir oyunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer oyunlarda görüşmek üzere.